Hoş geldin Mavi.
Selamünaleyküm, hoş buldum. Bu ne lan?
Benim niye rolümü çalıyorsun? Mavi hoş geldin. Selamünaleyküm.
Oğlum bunu. Hoş buldum. Coban.
O turuncu sana küfür ediyor, kusura bakma.
Ve Gülcenem. Oğlum kız sesi geldi ama rankı şeyi falan yüksek galiba.
Sana değil, sana değil.
Ananı sikim ses programı. <laughs> Değil mi? Ses programı değil mi?
Sana değil ya, maviye küfür ediyor.
Yok balarısı değil bu. Abi bu ya ses programı ya da sesini travesti sesi yapıyor amına koyayım. Onu sikeyim, yeni itemler geldi. Abi bayağı itemleri falan da var ya. Bayağı saglam yani. Enteresan bir çar. Baksana. Bak. <laughs> Nasıl? Baka girdi. Baksana. İtemleri falan da var. Yani tam bir hanımefendi profili yani. Bilemedim ama çok şey. Trans bir ses geldi bana yani. Trans bir ses geldi bana. <laughs>
Neye gülüyorsun lan sen?
Trolleyecekler beni amına koyayım ya. Bakayım Face'ine bakayım birader. Oradan anlarız kardeşim bunu.
MC hangi takımlısın?
Kanka ben takıma karşıyım.
Oğlum gay misiniz lan siz? Biri takım tutmuyor falan.
He. Gayim de yani onunla alakası yok.
Tüm gayler bugün lobide amına.
Abi 9 level falan bu ya.
Hayır.
Beni bir eklesene kanki sen.
Mavi gay misin gerçekten?
Ben mi?
Gaysen arkadaş olmak istiyorum.
Ben miyim abi?
Lobide gay olmayan var mı ki grupta?
Ne?
Evet doğru.
Gerçekten mi gaysin?
Evet.
Ben Instagram.
Ya Instagram veremem hemen ya. Erkek arkadaşım kızar.
Ya ver ne olur. Ya.
Erkek arkadaşım sıkıntı yaratıyor ya. Gay olmadığımı düşünüyor.
Ya.
Bir şey olmaz.
Şey diyeceğim, siz niye alıyorsunuz burada ben varken? Bana verir misin?
Ne oldu? Ne?
İstek attım sana özelde.
Lan az önce gay değilim diyordun.
Ne verir misin?
Gaylere laf ediyordun. Şimdi en büyük gayim diyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse nereye gidiyoruz kızlar? Beyler taklit işe yaradı.
Bir yetim düşü, reisin yüzünde vatan gülüşü.
İçerideyiz. İçerideyim.
Instagram ver.
<laughs> Bebeğim onu sonra artık ya. Şu an olmaz.
Oğlum versene. Versene.
Yani bakalım.
Ver ver.
Bakalım.
%100 gay bu arada amına koyayım, şaka yapmıyor.
Değil ya, bilerek yapıyor.
<laughs>
Hayır ya gay.
Erkeksi lezbiyen.
Var mı mid?
Yok.
<laughs>
Bey girin lan.
Short'tayım.
B'de bir salak.
Ananı sikerim Alperen, hile misin lan? Erkekliğimi benim şimdi şey yapma lan. Nasıl çıktın öyle lan?
Allah! Allah! Allah!
Helal sana.
<laughs>
Değil galiba. Beyler ben bir test ettim.
Mid'de geliyor.
%100 headshot falan vurmuş ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Hoş hoş.
<laughs> Problem yok değildir. Ya ben bir tuvalete gideceğim. Geleceğim. Tamam.
Tamam.
Bak başlatmayın, hemen geliyorum.
Mavi sen ne iş yapıyorsun?
Anlamadım mı hala?
<laughs>
Ya niye gayler o işi mi yapar?
Evet.
Ne iş yapacak?
Ne yapacak başka?
Sanayide araba tamir edecek hali yok.
Ya da DJ olacak gibi.
Olabilir, olabilir. Ya siz ne şey insanlarsınız ya.
Biz her gün sanayideyiz, öyle bir şey yok, bize sor.
Biz çok ön yargılıyız değil mi?
Gizli gayler, gizli gayler bak.
Sen ne iş yapıyorsun?
Söyleyemeyiz maalesef.
Yeşil.
Hı.
Sanayi dedi ya işte.
Yo.
Yo.
Şimdi ne iş yapıyorsun?
Anlatırım çok uzun.
Kızlar geldim geldim.
<laughs>
Mid.
Amına.
Koş koş.
Neredesiniz
Low low.
Ben böyle bir şey görmedim.
ya? <laughs> Nerede lan? Orada silah vardı bir tane. Silah var mı?
Var.
Var.
One long. Long.
Darksa.
Nerede? Double door.
Bakıyorum double'lara.
<laughs> İçeride.
Adam bakıyor ya. Adam bakıyor.
Ya.
Bir. Info var mı?
Var mid lower.
Aa. Ayşe.
Götten girdiler maviye.
Şıkınlık ya.
Kanka yeşil.
Götten zum zum.
Düzgün konuşuyorum. Ayıp oluyor.
B basalım mı?
Bir yere basabiliriz.
Basalım mı falan nasıl konuşuyorsun?
Ben arkandayım senin.
<laughs> Deli ya.
<laughs> Yapmayın artık.
Bir B.
Of be.
Arkandayım abi. Devam et.
Ya ne yapıyorsun manyak?
B değil gelin. Amına koyayım gelin.
Ananı sikeyim, ben vurdum sandım ya. Ya fuck me ya. Ya oh my god. One short. Bir tane short var.
Yeşil adam vurma da.
Oğlum bu MM miymiş amına koyayım? Premier girmedik mi biz ya? Ben oynayamam baba burada MM. Sikerim ya, ben oynayamam. MM de ile geliyor buna. Harbiden full ile geliyor buna. Ama bayağıdır oynamıyoruz ya.
Atlar mısın?
Aa.
Oha.
O ne amına?
Hile mi bu ya? Hile mi bu orospu ya? Birader ananızı sikeyim. Bunun amına koyduğumun yerinde yine 10 leveller <laughs> ananızı sikeyim geldi yine 10.500 dolar. Ya birader götlerini sikeyim. Messi gel. 3000 elone amına koyduğumun yar.
Bombayı alır mısın mavi?
Alırım aşkı, giriyorum hemen. Aldım. Oğlum bu gerçek kız mı? Bir tanesi de trans sesi geliyor ama emin ne değilim. Troll mü yapıyor? Aşko nerede bu? <laughs> Kız arkadaş ekledim.
Gir gir long gir.
<laughs>
Long girin, long girin.
Ya bu sapık beni arkadaş ekliyor ya. Ya.
<clears throat> Bir hit dedi sadece.
Mid var. Alperen ananın amını sikeyim Alperen ya. Ananın amını sikeyim. Bir apır mapır kes. Orospu çocuğu. 3 tane orada apırda adam var. Anasını siktiğimin evladı. Ananı mı sikiyorum orada orospu çocuğu. Yok basalım mı?
Olur basalım.
Silah. At çoban.
Aşkım senin silaha ihtiyacın yok ki. Konuşarak da anlaşabilirsin yani.
Tamam.
Mavi içeriden baban uyanıp tokat manyağı yapacak şimdi.
<laughs>
Geç geç flash.
Helal. Smoke var mı? Yakın.
Yok canım. Ananı sikeyim.
Short var. Low HP.
Short gibi ya.
Ne kadar low?
Bilmiyorum ki. Aa, hile bu çocuk ya. Bu Alperen'de hile var bu arada. Şaka maka bu orospu çocuğunda hile var ha.
Hala short değil mi o?
Evet. Alperen hile kullanıyor arkadaşlar.
Evet.
Alperen hile kullanıyor, ben size söyleyeyim. Ne diyorsunuz? Aa, adamın envanteri bayağı iyiymiş ya. Hile değildir bu. <laughs> Orospu çocuğu ya. <laughs> Resim koymuş amına. Envanteri var mı acaba ya? Ne diyorsun kanka? Bilmiyorum yani.
Tamam.
Her defasında tam böyle çıktığım yere koyuyor cross'unu.
Adamlar mavi.
Enteresan. Ne o baba? Ne o?
<laughs>
Ne o? Neyle oynuyor?
Ne versek oynayacaksın nasıl olsa. Verin mavi. Verdi bak.
Aa, bana mı? Ya sen aşkım sen oyna ya.
Yok hayır.
<laughs> Ananı sikeyim, benim rollenmeye bak. Her götten vereceğim şimdi. Gay rolünü o kadar iyi yapıyordum ki yayında olmadığım zamanlarda bile götten veriyordum.
Short bir daha var.
Güzel.
Var mı daha? Ay full kör oldum ben ya. Arka gel.
Rampa rampa.
Low HP arka. Helal. Sen bir tanesin ya.
Öyle mi?
Oğlum sus artık, deli oldum ha.
Yani şimdi ne diyeyim ki? Ne diyeyim?
Çok kırıcısın. Çoban.
Drop drop drop.
Çoban işte bu köylü, ne anlasın sen aldırım.
Ha hayır o. Ha, eğlenmeye giriyoruz buraya. Orospu çocuğu.
Hallerinden boş ver.
<laughs> Orospu çocuğu. <laughs> Ya amına koyayım be. İki tane long.
Amına koyayım ekleme bir iki tane desen ona göre girecektim.
Çoban.
Ağzınıza sıçayım.
Sen alırsın ya.
Ya bence de.
Hı?
Hı? <laughs> Helal.
Ay.
Helal iki.
<laughs> Yemin ederim.
O smoke ama çok iyi smoke bu arada. Erken
Bir anda
Flash aldım.
atsan.
LGBT fobim oldu ya.
Ne oldu?
Gay fobim oldu.
Nasıl ya?
Artık fobimsin.
Hani o kadar gay tanıdım ben de böyle ilk defa görüyorum.
Sen küsüyorum. Sen konuşmuyorum.
Gülmekten oynayamıyorum. Sussana birazcık.
<laughs>
Çok kırıcı ya. Dediği lafa bak.
Bekle ben çıkayım. Bekle. Hiçbir şey.
Kocaman bir kalbin var.
Short'u vurun o lower.
Arkanızdayım.
Short var short.
Mamasi de arkandayım.
Arkamı kolla.
Aldım arkanı. Aa, City var ya.
Sağda.
O ne flash?
Smoke atın hadi.
Başka smoke. Ya arka geldi ya.
Sana götüme emanet eden götümü sikeyim ben.
Ya.
Ben yaparım dur.
Götüme bakmaktan götümü korumuyorsun amına koyayım.
Aa, bu hile bu.
Ama susar mısınız? Odaklanamıyorum.
Sikim mi kalkıyor hayvan?
Yeter mute.
<clears throat> Aa, mutladı ya. <laughs> Bunlar arkadaş mı acaba bunu? <clears throat>
Az önce rugby 50 vuruyordu amına. Bir geldin anamızı siktin.
Ya sen
Allah için bir bakacağım ya.
Adam.
köylü müsün?
Allah için.
Rugby ne ya?
<laughs> Rugi yalanını sikeyim, o 20 vurmuş max hayatında. Aa, kanka anlamıyorum. Sik sik yerden pik yiyip duruyorum 8 leveldir ya.
Bu adamda bir şey var ya.
Yavrum ben diyorum sana zaten var.
Birinde bir şey var yani. Seni bilmiyordu ki.
Evet. Sabahtan beri aynısı. Ben pik atamıyorum ya.
Evet evet.
O keleşi bana at. Longa açtım. At o keleşi. Çok sinirlendim şu an.
Al yavrum. Bana bir deagle atar mısın?
Erkek adam silahı, sen bıçakla gez. Milletin götünü kesersin.
Oğlum boşta kızlara yürümeyin. Gay taklidi yapın amına. Aşkım smoke yok mu ya?
On level o.
Barbie'm gel, smoke var sende gel. Side'da. Nice. Bravo.
Bir mit.
B kuruyorum.
Silah.
Yok kanka kimseye pik atamıyorum ya. Vallahi kimseye pik atamıyorum, görüyor musun? Helal. Biz... Ruby.
Ananı s**.
Sen...
Abla onu onu sikeyim ya.
Bomba kurmadan onu vursam belki her şey farklı olabilir.
Of of.
Mavi hadi trollü kes de oyna ya hadi.
İhtimali yok ya Deagle'la.
Yavrum oynuyorum, silahımı istiyor, silahımı atıyorum.
Ben Ya kes hadi, sus hadi, hadi oyna. Olmadığını biliyoruz oğlum, belli oluyor. Sus artık yeter.
Ya illa götümü siktireyim. Kardeşim kill alamıyorum.
Yeter.
Eşek misiniz amına koyayım? Çok sikimde değil, sabahtan beri amına koyayım. Koşarak mermi atan adam geliyor karşıma. Ne yapayım amına koyayım? Kız haklıysa siktir git izleme yarram. Nereden anladın lan amına koyayım gay olmadığımı?
Çoban tahmini ne zaman oynarsın? Hadi 9-3 lanet. 9'da olsun sonra o lanet şey olsun.
Yok 8-4.
Dayı dur amına koyayım, götten yemişiz daha ne anlatıyorsun abla ya.
8-4 lanet. Her el rushlıyor ya. Şurayı bir yakmadınız.
Dayı yani. Baksana kanka şu mermi de gitmiyor. Lanet olsun anasını sikeyim böyle oyunun ya. Beyler MM oynanacak gibi değil ya.
Ya da anasını sik.
Görüyor musun? Kardeşim görüyor musun? Hemen kaçıyor oradan. Bindi de vurmamışım yok. Kurdum pite.
Short.
Bir de vurmuşum. Ananı sikeyim 81 gitmiş bir de ya. Ya ne alaka dayı amına koy. Oğlum dümdüz adam vurdum ya.
Çünkü global gay olmaz yani.
Of of. Bebeğim pik atamıyorum diyorum. Anlamıyor musun sen ya?
Hayır sen gay değilsin.
<laughs>
<laughs> Değilsin.
Mitteyim.
Ananı söverim.
Yapar.
Kanka bu orospu çocukları yenemezsin ya. Allah için bunları yenemezsin, yenemezsin kanka. Bunları imkanı yok yani. Adam flash'ta upper çıkıyor ya. Bunun oğlum ilk el pistolde adam upper'a flash'ta çıkıyor lan. Lower'dan arkadan lurk geliyor. Upper mid'deki ses veriyor. Oradan vurmuyor. Bir de geçiyor da arkadaki arkalıyor geliyor vuruyor. Bunu nasıl yenecek? Kill alamazsın ki buradan. İmkanı yok. Ya bu hesapla MM'de win alabilen gelsin götümü siksin yani. Bak bu kadar net konuşuyorum. Random 5 kişiyle girsin. Bir kişi yine alsın şu hesapla. 80 alamazsın. İmkanı yok. Bu hesabın MM'ini bozdum ben amına koyayım. Seçkinde alırım her türlü sıkıntı yok. MM'de böyle oluyor kanka.
Tünel.
Sus.
Bakar mısın şuna kanka? Şuna bir bakar mısın ya? Nereye gideyim? Kimlere vereyim götten ben? Ne yapayım amına koyayım ya? MM'in açılımı ne? Meme.
Zamanı geldi.
Evet.
Yeter. Bizi bozdu bu gay.
Yavrum ben bir şey yapmadım. Bana niye kızıyorsun ya?
Ya sus ananı sikeyim sen.
Ya şimdi ananı bir sikerim şimdi amına koydum yarına sus lan. Amına koyacağım şimdi ya.
Ne küfürdür ya.
Aptal seni.
Bomba burada. Kusura bakmayın, taklit yapmak zorunda kaldım. Kızlar bakmıyordu bana. Böyle yaptım, maraya sızabiliyor. Arkadaşlar bakın. Adamlar hile, anlamıyor musunuz ya? Oğlum pik atamıyor pek pek. Gay taklidi yapacağım diye adama AK dropladım ya.
Bağırma amına koyayım kızı, bağırma.
Neyse ben middeyim. <laughs> Barbie.
Senin ben ananı avradını sikeyim.
Barbie nasıl bir... Barbie'nin hayalleri yıkıldı amına.
Barbie siksin senin götünü.
Niye lan?
Oo bayılır.
O en sevdiğim, en sevdiğim. Oğlum ne vurdu seni lan?
Çıldıracağım şimdi.
<laughs> Aptal çocuğu öldürdü beni gibi.
Of. Allah kahretsin ya.
Arkadaşlar yanıyorum.
Şimdi bak Mamasitacığım sen de sabahtan beri yavaştan anneme sövüyorsun. Ananı götünden sikerim. Sövüp durma. Barbie'cim senin sinirlerine ne oldu amına koyayım? <laughs> Ya. Amına koyayım. Win alsanız bu kadar eğlenecekmişsiniz.
Bir saattir bek.
<laughs> Amcıklar win alsanız bu kadar.
Hiç eğlenmedim biliyor musun? Yemin ediyorum şu maçtan bir gram zevk almadım.
Yalan söyleme arkadaşım dedim beni.
Eklemedim.
<laughs> Yalan söyleme. <laughs>
Çıkardım.
İptal etmiş amına koyayım.
Başta gülüyordu biraz, sonra küstü.
Hayattan soğudum.
Tamam yani olabilir. İnsanlar gay olabilir, olmayabilir. Neden homo olmaya fobiklik yapıyorsun?
İnşallah gay olursun bir gün amına koyayım.
<laughs> Tamam, özür dilerim gay olmadığım için.
Yok geldi.
Arkadaşlar bakın. Alperen'in annesini sikeyim ya. Short giriyor. Short giriyor 3 adet.
Çantası.
<laughs> İnşallah gay olursun lan. Geliyor, elevator geldi. City geldi.
City de var, City de var.
Geçti rampaya. Bir de site. Sonra AWP'li orospu çocuk aldı.
Bomba düştü.
Short AWP ile gelir.
Bomba düştü. Oyna oyna.
Short geldi AP.
Short'ta short.
Scope açtı bakıyor sana. CTRL ile gir atlan. Rugby sen devam edersen vurursun onu kutudan zıplayıp. Site'e geliyor, AK aldı.
İnşaata, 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 inşaata. Ah.
Lan ne yapıyorsun?
Abi site'e geçmiştir artık. Rampa. Eminim ya.
Alma eli ne olur.
Almayayım.
Alma alma ya. Alma alma.
Anasının ama amına. Lan sağda sağda ne yapıyor?
Ulan niye oğlum, niye böyle bir şey yapıyorsunuz amına koyayım? Manyak mısınız? Ulan City'de de oynayabiliyorum ben zaten. AP aldım mı sikeceğim analarını. Amına koydunuz ama oyunun ya. Vallahi amına koydunuz oyunun kanka.
Sus gırtlağını sikerim sus.
Mitrain gibi lan.
Abla sus şimdi, sen de sikmeyeyim ya.
Aptal gay. Yönelimi varmış zaten orospu çocuğun.
Ya bak ananı sikerim şimdi, doğru konuş.
Yer arıyor anasını siktim. Sus orospu çocuğu seni.
Bak doğru konuş.
Sus.
Ya gay değilim diye zorbalıyorlar amına.
<laughs>
Bir lower bir long arkası.
Clutch or gay diyorlar.
Eğlenmeyi hiç bilmiyorsunuz ya. Amınıza koyayım sizin ya.
Mi?
ES geliyor bir de.
Allah kahretsin oynayacağınız oyunu sikeyim ya.
Ben seni destekliyorum ya. Turuncuyu atalım.
Eyvallah kanka, sen adamsın ya. Neyse bir daha girelim alırız bin ya.
Eğlenmekten anlamıyor.
Yapacak bir şey yok. Abi karşı hileydi hileydi adamları, görmüyor musun amına koyayım? Götümü dönemiyorum.
Aynen.
Fazla sinirlendi Burak bir ya. Ya hiç gerek yoktu bence bu kadar sinire. CS2 skinleri mi istiyorsun? Veya CS2 envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde Hellcase tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? OMEREDIC YT kodunu kullanarak beleş 70 cent kazanabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum çekilişlere katılmayı unutma. Unutma katılmayı. Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim.
Globale şeye düştü amına.
Yok yok baba, benim bu rank düşmüyor.
Süpreme düştü.
Bakta kaldı, anlamadım amına.
Düştü düştü süpreme düştü.
Yo global hala.
Lan düştün amına kodum düştü.
Yarram global yazıyor hala orada. Siktir.